Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF'ın 11. yılına özel sizlerle birlikte Roblox'ta FNAF karakterini bilme yapıyoruz. Bu arada kıyafetlerim şu şekilde, FNAF skinim. Arkadaşlar bu Freddy bir kere, bunu bilmeyen de ne bileyim. Bonnie. Bonnie. Arkadaşlar bu sizce kim abi? Ben bu karakteri sevmiyorum. Chica. Vay, şu yanımda bu arada şu an buradakiler bence noob. Geçemiyorlar. Aa bak, Pro var. Plushtrap yazdı. Pro var. Golden Freddy. Golden Freddy. Aa, yanlış yazdım. Oha. Dur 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 dur. Dur. Hayır. Beleşe geçecektim. Neyse, biliyorum zaten arkadaşlar. Sadece yanlış yazdım. <laughs> Golden Freddy. Evet. Balon Boy. <laughs> Evet, Balon Boy doğru lan. Ama 2 O olacak kardeşim o. 2 tane O yazacağım. <laughs> Bunu bilmeyen. Ama oyunu şöyle kodlamalılar bence. Toy Freddy'yi de geçtik. Toy Chica. Toy Chica'yı da hallettim. Kendim yazacağım ben. Mangle tabii ki de. Puppet Reis. <laughs> Sakin ol. Puppet'ta 2P mi vardı? Puppet'ta 2P vardı. Bunu bilecek misin acaba? Ben buna bir bakacağım. Bakalım bilecek mi? Vay, bildi. Bunu bil. Arkadaşlar bu Fredbear. Nightmare Fredbear bu. Nightmare Fredbear. Nightmare yaz. Nightmare Freddy yaz. Nightmare değildir lan bu. Dur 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 dur. Nightmare. Bu ne oğlum? Nightmare Freddy diye yapmışlar. Lan Fredbear diye yapmışlar. Evet, Spring Bonnie bu. Ayrı yazınca mı oluyor? Ballora. Arkadaşlar bunları bilmeyen vallahi oynamasın bence. Aa, bunu bilmiyorum bak ben. Ben Sister Location'ı öyle pek bilmiyorum arkadaşlar. Evet, BB bu. BB bu. BB değil pardon. Bu ne bu abi?
Bu ne? Arkadaşlar. Aha, Electro Bed. Elektrikli mi sence bu? Arkadaşlar, ben baktım. Billy Bed'miş adı. <laughs> Özür dilerim FNAF'çılardan ama ben... Ay, bonbon değil ki bu, bonet. Dur, iki ne? Circus. Circus baby. Der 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 elektro. Elektrobab herhalde. Aynen. Bu Funtime Chica. Bir tane şey vardı ya FNAF 6'da. Sen bunu bilemedin mi cidden? <laughs> Oğlum, Funtime Freddy bu, nasıl bilemezsin?
Thanos tüm sonsuzluk taşlarını toplayınca dostları onu nasıl kutlamıştır? Nasıl kutlamış? Sen söyle, daha güzel olur.
Finger snap.
Sen alkışla.
Neden benden geliyor koçum sen? Ben kendi odamı kendim bulabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum.
Mutlaka ama benim istiyor odayı göstermen lazım.
Neden?
Müdür beyin talimatı abi.
Dur, 2'de 2'de, pardon. Yine arkadaşlar. Mal ya. Funtime Foxy bu. Mangle falan yazacak şimdi ona. Aa, Funtime Foxy yaz. Bak, heh, bu Lolbit, Lolbit bu. Vay, biliyorsunuz lan. Aferin. Bunlar neydi? Mineral.
Oh, a dollar.
Mineral değildi ya. Bunlar ne? Oğlum, ben çok iyi FNAF'çıyım ama bilemiyorum. Vay, bu Shadow'lar karizma ya. Yine yazım yanlışı. Arkadaşlar, yazım yanlış yapıp duruyorum. Plushtrap'i bilemeyen de. O Nightmare Balloon Boy arkadaşlar.
Yağızlar. Bu da Nightmare Bonnie. Nightmare Chica yaz bakayım. Nightmare Chica. He, zorları Endo bu. Bilecek değil mi Endo'yu? Endo'yu bilin oğlum. Nightmare Endo mu kardeşim? Endo değil mi direkt? Nightmare Foxy. Nightmare Freddy bu da. Arkadaşlar. Sesim az gelmiyordur inşallah. Bunu bilemeyen FNAF izlemesin bu arada. Purple Guy'ı bilmeyen. Oo, Withered Freddy. Withered Freddy. Bil bunu. Heh. Withered Bonnie arkadaşlar. Withered Chica. Oğlum bu niye böyle duruyor? Niye böyle obez gibi duruyor? Withered Foxy. Withered Foxy bu arada iyi bir karakter. Oha. Oha. GG direkt bildi. Oo, Phantom Freddy. Phantom Chica. Phantom Foxy. Hızlı da yazıyor ya. Ben yavaş yazdığım için öyle. Phantom Mangle. Phantom Balloon Boy. Bu biraz uzun tabi de. Phantom Puppet herhalde. Ben bunu adını Phantom Puppet değil mi bu? Aynen. Nightmare Mangle. Nightmare Mangle. Aynen. Bunu biliyorsun değil mi? Marionette. Night Marion işte. Karıştırıyorum. Bu Jeko Bonnie. Jeko Chica. Helal lan. Bunlar da şey değil mi oğlum bunlar? Freydals'mış. Oha. Mesela arkadaşlar. Free Dreadbear. Vallahi kolay oyundu. Taze bir oyundu vallahi arkadaşlar. FNAF'ın 11. yılı özel kutlu olsun. Arkadaşlar. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun değil mi? Kutlu olsun değil mi? Evet, kutlu olsun. Şöyle kazananlar buraya geçiyor ama burada bir şey olsa bari. Evet, Ballora çıktı ya. Bir L yazacağım lan. Arkadaşlar bir L'yi eksik yazdı diye. Aa, bu şeyi kasıyor. Win kasıyor bu. Shrek. Ya. Shrek win kasıyor.
7 win'i varmış zaten. Oo arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Arkadaş eklemek isteyenler varsa adım Lotus Büyük X 230 arkadaşlar. Arkadaş ekleyebilirsiniz. <laughs> Hepinizi seviyorum arkadaşlar. FNAF'ın 11. yılına özel böyle çerezlik bir video yapayım dedim. Karakterleri bilme videosu. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın efendim.